Ormanın gizemli gölgesi okapi, Orta Afrika'nın derin, sık ormanlarında yaşayan ve doğanın en büyük sırlarından biri olan okapi, zebra desenli bacakları, atı andıran bedeni ve zürafa akrabası olmasıyla doğanın en ilginç yaratıklarından biri. Ancak hakkında çok az şey biliyoruz. Kameralardan saklanan, insanlarla nadiren karşılaşan bu eşsiz canlıyı yakından tanımaya hazır mısınız? Bilim insanları 20. yüzyılın başlarında okapi'yi keşfettiğinde birçok kişi bunun bir efsane olduğunu düşünüyordu. İlk bulgular gizemli yaratığın zebra desenli derilerini içeriyordu ve yerli halklar tarafından anlatılan hikayelerde bu hayvanın varlığına işaret ediliyordu. Ancak okapi gerçekti. Zürafaların uzak bir akrabası olan bu canlı, milyonlarca yıl önce orman ekosistemine uyum sağlamış ve uzun boyunlu akrabalarından ayrılmıştı. Okapi, uzun dili sayesinde yüksek ağaçların yapraklarını kolayca yiyebilir. Bu dil o kadar esnektir ki, burnunu temizlemek ve hatta gözlerini yalamak için bile kullanabilir. Koyu kahverengi postu, ışığı emerek ormanda neredeyse görünmez olmasını sağlar. Zebra desenli arka bacakları ise yavruların annelerini takip etmesini kolaylaştırırken aynı zamanda kamuflaj sağlar. Uzun, hassas kulakları, yırtıcıları erkenden fark edebilmesini sağlar. Okapiler, Kongo yağmur ormanlarının derinliklerinde yaşar. Yalnız yaşamayı tercih ederler ve oldukça ürkeklerdir. İnsanlardan kaçınır, orman yollarında sessizce hareket ederler. Bilim insanları bile onları görüntülemek için gizli kameralar kullanmak zorunda kalır. Yaşam döngüleri hakkında pek çok bilinmeyen vardır. Örneğin, yavruların doğumundan sonraki ilk haftalar boyunca tamamen sessiz kaldıkları keşfedilmiştir. Bu, yırtıcılardan korunmalarına yardımcı olur. Ne yazık ki okapiler insan tehdidi altındadır. Ormansızlaşma, yasadışı avcılık ve altın madenciliği gibi faaliyetler onların yaşam alanlarını daraltıyor. Kongo'daki Okapi Koruma Projesi ve yerel halkın çabaları sayesinde bu eşsiz hayvanın nesli korunmaya çalışılıyor. Ancak onları koruyabilmek için daha fazla farkındalık yaratmamız gerekiyor. Ormanın gölgeleri arasında saklanan okapi, doğanın en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Onları koruyarak ve haklarında daha fazla şey öğrenerek bu büyüleyici canlıyı geleceğe taşıyabiliriz. Belki bir gün onları doğal yaşam alanlarında daha yakından görebiliriz. Eğer doğa bize bu sırrı vermeye karar verirse.